Ne haber? Ne okuyorsun dostum ha? Yüzüklerin Efendisi'ni okuyorum. O kitap mı dostum? Ben o tür kitapları sevmiyorum. Nasıl kitapları yani? Nasıl deniyor? Fantastik kitapları yani. Ben gerçekçi şeyleri severim. O nasıl oluyor? Normal, gerçek dünya ile ilgili bir şeyler uydurmayan kitaplar. Peki bana bir örnek verebilir misin? Süleyman Şububatlıgil'in kitaplarını çok seviyorum. Hayatını gerçekten çok etkileyici anlatıyor. Babası onu küçükken dövüyor. Çok etkileyici. Hayatında birçok sorunla karşılaşmış. Ama onları aşmış. Yine de hepsini aşamamış. Hiç okumadım ve onu hiç duymadım. Ama sence bu gerçekçi mi? Bence mi? Bunlar gerçek tabii ki dostum. Yani Süleyman Şububatlıgil'in hayatını en iyi anlatan şey babasının onu küçükken dövmesi mi? Ve zorluklar yaşaması mı? Hayır, tabii ki de değil ama yine de bunlar gerçek, uydurma değil. Anladım ama yine de bu tartışılır. Peki diyelim sen bu adamla, yani Şububatlıgil'le tanıştın ve on dakika konuştunuz. Sana ne söyler sence? Babam beni küçükken dövdü mü der? Hayır tabii ki adamım, daha basit şeylerden bahsederiz ama bu gerçekten çok güzel olurdu. Yani basit şeylerden bahsedince yalan söylemiş veya uydurmuş mu sayılıyor? Hayır. Ama onun için çok önemli olmayabilir. Ama kesip atmadınsa konuşmayı önemsemiş yani. Seni karşısına almış, konuşmuş. Neden bahsettiğinin çok önemi var mı sence? Bunun konuyla ilgisi olduğunu sanmıyorum. Bu gerçekten bir şov. Senin dediğin senaryoda Süleyman Şububatlıgil'in seninle konuşması, seninle basit şeyler konuşması, babasının onu dövmesi kadar gerçek. Süleyman kitabında herhangi bir şey yazabilirdi ama bunu tercih etti. Yani en önemli şeyi tercih etti ona göre. Her şeyi özetleyen bir şey buldu. Hmm, dinliyorum dostum, devam et. Süleyman Şububatlıgil sana asla babasının onu nasıl dövdüğünü normal şartlarda söylemez. O bir kitap. Süleyman değil. Süleyman'ın kim olduğunun senin için bir önemi yok. Süleyman herkese her şeyi söylemez. Süleyman Şububatlıgil'in babasıyla ilişkisi
Aslında seni ilgilendiremez.
sen bir insanın neler yaşayıp neler görebileceğini görmek istiyorsun. Süleyman'ın değil. Bu herhangi biri olabilir. Ve tabii ki uydurma bir karakter de olabilir. Ben sana eğer biri elindeki her şeyi bir şeyler elde etmek için harcamış desem ve bazı şeyleri aktarmış desem, başına da pek çok şey gelmiş, birçok kişiyi etkilemiş desem. Sonra desem ki bu Yüzüklerin Efendisi'nden bir karakter Sauron. Orta Dünya'daki çeşitli güç odaklarını ele geçirmek, etkilemek ve yönetmek için çeşitli numaralar yapmış. Bunlardan biri de yüzüklermiş. Kendi gücünü, kendi enerjisini bunlara aktarmış. Bunlarla onları ve doğayı kontrol etmeye çalışmış. Bu etkili olmuş ama riskli bir planmış. Şimdi ne değişti? Tekrar ediyorum dostum. Birini biri uydurmuş, yani uydurma. Diğeri de tamamen gerçek. Hem neyi seveceğimi sana mı soracağım ha? O zaman şöyle diyeyim. Senin gerçek sandığın şey adamın kendi tercihi. Sen veya o, biri bir tercih yapmak zorunda. Arada senin sandığın kadar fark yok. Hatta daha kötü, yaşanan bir şeyi ve bazı şeyleri sana inanılmazmış gibi gösteriyor. Senin anlatım gücü dediğin şey işte bu. Hepsinin başında tercih var. Neyse dostum, bunlar bir avuç boş laf gibi geliyor bana. Kitabı okumadığın için bilmiyorsun. Kitapta sadece babasıyla olan olaylar geçmiyor. Arka planda çok önemli toplumsal olaylar var. Kendisi de o olaylarda yer almış. Ya iç içe geçen hikayeler, insanlar var. Senin sevdiğin kitaplarda bu tür şeylerin olduğunu sanmıyorum dostum. O zaman ben de bunun iyi bir şey olduğunu sanmıyorum. Toplumsal olay benim için babasının onu dövmesi seviyesinde. İkisi de yaşanan bazı olaylar. Ama sen önemli diyorsun. Bence önemsiz ve bir önemi yok. Gerçek bir şey yoksa önemi de yok. Bunlar bana bir avuç laf gibi geliyor. Bütün bunlar bir araya gelince çok önemli gibi duruyor ama değil. Kitabı okumadım, okumayacağım da. Düzgün bir şey bulamadığı için babasını dahil etmiş olabilir. Babası dahil olunca neden toplumu dahil etmesin? Tarihin bir döneminde geçen böyle eserlerin sence hiç mi önemi yok? Karşı çıksan da bu eserler değerli değil mi ha? Böyle kitaplar olmasın mı? Sen sanıyorsun ki adamın herhangi bir seçeneği yoktu. Babası onu dövdü ve gitti odasına kitabı yazdı. Öyle olmadığını biliyoruz. Yapmayabilirdi. Başka şey yapabilirdi. Toplumsal olaya da katılmayabilirdi. Katılmayı tercih etti. Bunların hiçbirini yapmadan da iyi bir şeyler yapabilirdi. Ama o zaman elimizde böyle bir kitap olmazdı dostum. Başka bir kitap olurdu o zaman. Bir şeyin bitmesi, elimizde bir şey olması neden senin için bu kadar önemli?